Hatay'da kalmaya devam edelim ki şimdi sizi Hatay'da Sahra Fırını'na götüreceğiz. Kütahya'da pastane işleten Ömer Erbağ depremi duyar duymaz tüm malzemelerini toplayıp Hatay'a geldi. Çadırda en iyi bildiği işi yaptı. Pişirdiği sıcacık poğaçalarla depremzedelerin yüzünü güldürdü.
Ben o gün anladım insanın sınırının olmadığını. Ben gelmeseydim muhtemelen kahrımdan ölürdüm.
Depremi duyar duymaz çıktı yola hiç düşünmeden. Önce kurtarma çalışmalarına katıldı, sonra Sahra Fırını'nı kurdu. Depremzedelerin poğaçacı Ömer abisi oldu.
Karşısına geçip karşımda devamlı kalp işareti. İşte Ömer abi ne yapıyorsun? Yardıma ihtiyacın var mı? Suya ihtiyacın var mı? Birilerinin yüreklerine dokunabiliyorsam benim için en büyük kazanç, en büyük servet. Müthiş şeyler var ya.
Ömer Erbağ afetin görünmeyen kahramanlarından biri. Felaketin yaşandığı o kabus sabahında Kütahya'dan yola çıktı. Kendini kurtarma çalışmalarının içinde buldu.
İki gün boyunca çalıştık. İki gün boyunca Hatay Meydan'da Saat Kulesi'nde yattım. Gece feryatları dinledik. Elimizden bir şey gelmiyordu, yapamıyorduk. Kütahya'ya dönüp kendi yatağımda uyuyamadım sabaha kadar. Uyuyamazdım da. Ben gelmeseydim muhtemelen kahrımdan ölürdüm.
Birkaç gün sonra Kütahya'ya döndü. Ancak duramadı. Depremzedeler üşürken o sıcak yatağında uyuyamadı. Bu kez farklı bir amaçla Hatay'a gitti.
Ömer Erbay deprem olduktan hemen sonra yardım için Hatay'a koştu. Sonrasında Kütahya'ya dönmek istese de yüreği el vermedi ve burada kaldı. Kütahya'daki pastanesinin kapısına kilit vurup oradaki fırın ve malzemelerini buraya taşıdı. Günlerdir buradaki depremzedeler için sıcak poğaça ve ekmek yapıyor.
Baktım ki insanlar acıkıyor, aç. Depremzedeler de aç, çalışan gönüllü insanlar da aç. Kütahya'ya döndüm. Aracıma ne bulduysam o anda, dükkanda ne varsa doldurdum ve hemen gece yola çıktık.
En iyi bildiği iş için sıvadı kollarını. Hatay'a sahra fırını kurdu. Depremzedelere sıcak poğaçalar hazırladı.
Ya şu tezgahın hikayesi bile çok farklı. Bak şu tezgah gece mobilyacı uyandı, mobilya dükkanını açtı bizim için. O verdi tezgahı. iki bin poğaçayla başladım ben. Ama şu an herhalde beş bine kadar çıkacağız. Sabah altıda başlıyor mesaim. Bitiş saati yok.
Meslek hayatının en zorlu ama en huzurlu anlarını yaşadı Hatay'da. İkram ettiği her poğaçalara yüreğini de koydu. Karşılığını mutluluk olarak aldı.
Poğaçayı insanlar yedikten sonra bana öyle yürekten sarıldılar ki. Yani yüreğime o kadar işledi ki. Dedim ki evet doğru bir iş yapmışım. Fırından tam son poğaçayı çıkarttım. Dışarıya koydum. yetmiş yaşında bir adam benim elime sarıldı. O kadar mahcup oldum, o kadar utandım ki. Hemen çektim, ben onun elini öptüm. Birilerinin en azından e, acılarına çare olabiliyorsam mutluluk sebebi.
Ömer abi nasıl poğaçalar yapıyor size?
Çok güzel.
Beğeniyor musunuz?
Evet.
En çok da çocukların gönlünü fethetti. Onların poğaçacı Ömer abisi oldu. Sıcacık poğaçalar çocukların yüzünde tebessüme dönüştü.
Ömer Erbağ ya da onların deyimiyle namı diğer poğaçacı Ömer abi. Kütahya'dan getirdiği fırın ve malzemeleriyle bu sahra fırınında günde üç bin poğaça pişiriyor. Şüphesiz buna da en çok çocuklar seviniyor.
Ona çok teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Elinden geleni bize yapıyor.
Poğaçaları yiyor musun bol bol?
Evet.
Çocuklar için sadece poğaça yapan biri değil Ömer Erbağ. Aynı zamanda yazdıkları dileklerini yerine getiren bir kahraman o.
Poğaçacı Ömer abi bir süre sonra Dilek abi oldu. Uçaklar görüyorum, arabalar görüyorum, birçok Barbie bebekler görüyorum.
O kadar eminler ki artık. Burada bizim bir Ömer abimiz var.
Geri çevrilmeyecek.
Geri çevrilmeyecekler. E, hayal kurup geliyorlar bana.
Depremin ilk gününden bu yana Hatay'da Ömer Erbağ. Kendi dükkanı günlerdir kapalı. Evde bekleyen dört de çocuğu var. Ancak depremzede çocukların gülen yüzü dönüş tarihini sürekli erteletiyor.
Dönmem lazım ama sanki buraya çakıldım. Bir yürek bağı oluştu. E nasıl bırakacaksın? Nasıl gidebilirsin ya? Tamam benim dört tane evladım var ama belki burada da kırk tane çocuk çocuğum oldu, evladım oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.